Yaptığı işler Müslümanlara faydalı olabilir ama cennete ancak Müslümanlar girecek. Peki ama Kur'an-ı Kerim'de hani var ya, İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ve'n-nasârâ ve's-sâbiîn men âmene billâhi vel yevmil âhir ve amile salihan. Evet, var böyle bir ayet. Hatta birkaç yerde var. Yani bugünkü anladığımız Türkçesiyle eğer inananlar, ya ki Yahudiler veya Hristiyanlar, ama onlardan başka bir de Sabiiler. İşte bunlardan kim iman eder, salih amel işlerse onlar cennete girecek demiyorum Allah. Zaten ben de onu inkar etmiyorum ki. Yani buna göre Hristiyanlar iman eder, salih amel işlerse cennete girecek mi? Girecek tabii. Peki Yahudiler de iman eder, salih amel işlerse onlar da cennete girecek. Peki ya diğerleri? Hepsi bütün insanlar için geçerli değil mi? Bunu biz ne zaman sınırlandırmaya yetkili adam bulduk da eğer ki Allah'ın dediği gibi iman ederse birisi ona iman diyoruz. Ama ben kendimce iman bölümü ayarladım, ben ona inansam ve onun gereğini yerine getirsem. Hayır. Aleyhissalatü vesselamın ortaya koyduğu imana göre iman ederse ve bu imanın gereğini Kur'an'a, sünnete göre yerine getirirse o adam elbette cennete girecek. Zaten ona Müslüman diyoruz. Kim ki onlardan men amene billahi vel yevmil ahir, Allah'ın dediği gibi Allah'a, peygamberin öğrettiği gibi İslam'a iman eder de bu imanı doğrultusunda yarın hesaba çekileceğini kabul eder ve de dünyada ve amile salihan yaparsa işte onlar cennete girecektir. Benim anladığım öyle. Değilse cennete ancak Müslümanlar girecek.